Evet sevgili arkadaşlar, sorularınızı yanıtladığım ikinci videoyla karşınızdayım. Gene sorularınızın sadece bir kısmını yanıtlayacağım. Ee, on on beş dakika arası bir video olacak. Daha fazla olduğunda sıkıcı oluyor. Ee, üçüncü, dördüncü, beşinci e, soru cevap seansları da bunu takip edecek. Daha önce söylemiştim. Şimdi e, bakalım ne sormuşsunuz? Yani nerede kalmıştık? Sizi uzun süredir ilgiyle takip ediyorum. Fonksiyonel tıbbı bu kadar derinlikli, bütüncül bir şekilde anlatmanız çok ilham verici. Tamam, teşekkürler. Annem altmış beş yaşın üzerinde. Yıllardır astım hastası ve sedef yani psoriazisi var. Son dönemde tansiyon dalgalanmaları da yaşamaya başladı. Ee, araştırmalarım e, doğrultusunda ve sizin konuşmalarınız doğrultusunda mitokondriyal desteklerle örneğin taurin, P Q Q, alfa li-, e, lipoik asit ve koenzim Q gibi olumlu sonuçlar gördük. Tansiyonu dengeye geldi. Magnezyum ve omega üç desteğini de daha düzenli almaya başladı. Sevindim. Bunlara ek olarak tavsiyenizle temin ettiğim şu destekleri de kullanıyoruz. Bayağı bir şey. Ee, yani yeşil çay ekstresi olabilir. Ee, blueberry ekstresi. Blueberry ekstresini ben tavsiye ettiğimi sanmıyorum. Ne zararı olur? Hiçbir şey olmaz. Faydası olur mu? Ee, çok muhtemelen olur. <laughs> Ee, özellikle standartize, yani antosiyanidinler açısından standartize bir ekstrakt ise. Örneğin taurin alacaksınız arkadaşlar. Veya alfa lipoik asit alacaksınız. Veya N-asetilsistein alacaksınız. Bunun standartizasyonu olmaz. Taurin taurindir. Ama bir şey özütü, ekstresi dediğimizde bu ister brokoli ekstresi, ister blueberry ekstresi, ister kurkumin ekstresi olsun. Bunun içindeki aktif maddeye göre standartize ekstraktını almak gerekir. Ne demek? Yani, e, diyelim yüzde on kurkuminoid içeren bir şeyden siz beş yüz miligram almanız, yüzde elli kurkuminoid içeren bir şeyden on miligram almanızla aynı şeydir. Onun için, e, yani hemen hemen aynı şeydir. Onun için siz burada, e, bazı ürünleri daha ucuz, daha, e, bol gibi düşünebilirsiniz. Burada ürünün içindeki toplam aktif madde say-, e, miktarına bakacaksınız, fiyatını ve şeyini değerlendirmek için. Firmaya güvenilirlik ayrı bir şey. O, e, konuda siz karar vereceksiniz. Blueberry ekstresi yani iyi bir şey tabii ama, e, yani, e, nereye kadar alacaksınız? Maddi durumunuzun gerçekten iyi olması lazım bu kadar şeyler almak için. Brokoli ekstresi, onu da söylüyor. Brokoli ekstresi. Ya brokoli ekstresini alacağına, brokoli, yani buna para vereceğine, e, brokoliyi öldürmeden, yani kaynatıp da suyunu dökmeden buharda pişirip üstüne bir sarımsaklı yoğurtla falan yemek ve bunun dışında kırmızı lahana, e, işte hardal, e, su teresi, turp, e, kırmızı lahana Yani kırmızı lahana, e, turp ve havucu rendeleyip üzerine zeytinlerle, biraz zeytinyağı, süper bir e, küçük küçük domateslerle süper bir e, salata yapabilirsiniz annenize. Zerdeçal ve zencefil özütleri. Yani zerdeçal özütü evet ben öneriyorum. E, zencefil zarar gelecek bir şey değil. Ama önerdiğimi zannetmiyorum. Dim, diindolil metan. Bu da gene e, Fonksiyonel Tıp Akademisi'nin Türkiye'ye soktuğu, öğrettiği şeylerden biridir. Dim desteği. Dim demiş ve yazmış arkadaşımız, ancak menopoz sonrası dönemde ve mevcut hastalıklar bağlamında ne kadar uygun olduğundan emin değilim. Vallahi çok aşırı bilgili ve bilinçli bir takipçimiz olduğu belli. Bir kere menopoz yazmamış, <laughs> menopoz yazmış. O bile yeter. Yani şu anlamda söylüyor. Mevcut hastalıklar bağlamında derken annesi için. Annesi burada altmış beş yaşın üzerindeydi. Zaten çok az bir östrojeni var. Dimle birlikte östrojenini olumlu yöne yöneltsem de diyor, az östrojenini de dimle onu da, da daha hızlı mı metabolize edip annemin elinden alayım diyor. Aslında sorduğu şey bu. Arkadaşlar yani dim denen şey diyelim yüz elli senin e, serumda östrojen düzeyin. Sen bunu e, aldın diye, dim aldın diye bu yetmiş beşe inmez yani. Öyle bir şey yok. O kadar etkili bir şey kesinlikle değil. Tabii ki bir miktar östrojeni tüketimini hızlandırır. Östrojen metabolizmasını ise kanserojen olmayanlara iter. Ama bunun dışında da dimin östrojen metabolizması üzerindeki etkileri dışında da antikanser birçok etkisi gösterilmiş durumda. Eğer paranız varsa, <laughs> yani zararı mı, olası yararı mı, olası zararı mı? Ben de para çok derseniz alın kullanın kardeşim. Olası yararı dimin kesinlikle daha fazladır. yüz yetmiş beşe inmez. Annenizin zaten altmış beş yaşında hormon replasmanı almıyorsa olup olacağı östrojen düzeyi üç falandır, yani pikogram bölü mililitre olarak üçtür. Ya üçten bir buçuğa insen <laughs> olacak, no, inmesen ne olacak? Anlatabiliyor muyum? O pek şey değil yani. Kreatin başlamak istiyorum, yani annesine demek istiyor herhalde. Kreatin başlamak istiyorum ama sporcu desteğin ötesinde demiştiniz. Yaşlılıkta ne düzeyde faydalı olur? Bunu da sizden duymak isterim. Kesinlikle en faydalı olacak şeylerden biridir e, kreatin. Yani insanlar e, kaslarını kaybettikleri için çöküyorlar arkadaşlar. Kaslarını kaybettikleri için hareket kabiliyetleri, yaşamla ilişkileri, sosyal ilişkileri, kemikleri, kaslarını kaybettiği için, özellikle bel ve altındaki kalça ve bacak kaslarını kaybettikleri için aslında çöküyorlar.
Babam yetmiş yaşında, onun da tansiyonu daha yüksek. Günde iki goz ala vermek iyi gibi geldi. Yani ala, yani zarar olmaz, faydası olur ama tansiyona e, çok da anlamlı olacağını düşünmem. Tansiyon için bitkisel destekli beslenmek, taurin, koenzim Q gibi destekler daha anlamlı. Prostatla ilgili sıkıntıları da var. Evet, bu farklı bir şey. Boyutunu bilmiyorum. Prostatla ilgili Türkiye'de bir firmanın çok kombine, ucuz demiyorum ama çok kombine ve çok zengin, belki de dünyada en zengin prostatla ilgili bir kombine ürünü var. Genel olarak aynı yaklaşımı ona da uygulamaya çalışıyorum. Bu yaş grubundaki erkeklerde tansiyon, prostat, mitokondri ve genel metabolik sağlık önereceğiniz özel bir destek modeli var mı? Yani e, tansiyon için tuzdan kaçınmak, bitkisel yani potasyumdan zengin beslenmek, e, prostat için prostatla ilgili bir destek anlamlı var Türkiye'de. Mitokondri için zaten siz onun farkındasınız. Öyle bir kombine bir destek var. Bunun dışında da siz zaten bu soruyu e, yanıtını biliyorsunuz mitokondri ile ilgili. Takviye markaları olarak genellikle Life Extensions, Pure Encapsulations ve Thorne tercih ediyorum. Bunlar hakkındaki görüşlerinizi duymak çok kıymetli olur. Ben genelde firma odaklı e, dan ziyade içinde ne yazdığı. Yani zaten e, üçünde, üstündeki etikette yalan yanlış bir şey yazıyorsa zaten konuşmayalım o firmayı. İç, üzerindeki etiketin anlamı önemli. E, içeriği önemli benim için ama tabii ki e, önce bir yeterince güvenilir bir firma olması gerekiyor. Ondan sonra içindeki içeriğe e, bakacağız. E, bunlar tabii bütün bilinen firmalar. Ayrıca çok merak ama en bilinmeyen bir firmanın para vermeye kesinlikle değer bir ürünü olabildiği gibi en bilinen firmaların para vermeye kesinlikle değmeyen ürünleri de oluyor. Ee, ayrıca çok merak ediyorum. Çok uzun bir soru olmuş. Sizin anneniz ya da yaş annenizde uzun sağlıklı yaşam için öncelik verdiğiniz destekler, e, daha genç hastalara göre dikkat etmeleri gereken şeyler falan diye bir soru sormuş. Yani tekrar deminkini söyleyeyim. Yeterli protein alımı ile hayvansal olması gerekli değil hiçbir şekilde. E, yeterli protein alımı, hayvansal protein alacaksa bence beyaz, yani tavuk göğsü ve balık, bunlar da en sağlıklı olanlar eğer hayvansal protein olarak alınacaksa. E, ve e, çömelme <laughs> egzersizleri, yani dizini ayak parmaklarının ucundan geçirmeden çömelme, bir beş altı saniye öyle kalıp kalma, e, kalkma, yani, yani wall squat denen ya da tarzı egzersizler.
E, bacak ve e, kalça kasların egzersizleri en önemlisi bu. Fibromiyalji ve endometriozis hakkında bu bir, bir video. Evet, bu ayrı bir video yapılacak bir şey. Hocam Lugol iyot solüsyonu anlatın diyor bir başka arkadaşımız. Ben şöyle söyleyeyim. Al, e, şey var arkadaşlar, ne diyordu ona YouTube bakayım. E, oynatma listesi. Heh, oynatma listesi. Oynatma listeleri diye bir şey var. Ben bunları düzenliyorum. Bugün de biraz düzenledim. Hani tiroid hakkında oynatma listesi var demiştim. Ona hakkında eski, yani e, böyle e, Amerika'dan dönüp burada ilk e, fonksiyonel tıp uygulamaya başladığım iki bin yedi iki bin on yedi yılından, yani daha genç olduğum yıllardan birkaç videoda var o e, Haşimato e, videoları içinde. E, onlar kısası var, uzunu var. Ama her şey var orada Haşimato hakkında. Aynı dönemde, yani daha genç yıllarımda e, şey de var. İyotla ilgili her şey de var. İyot hakkında her şey diye bir e, dediğim gibi e, şey e, oynatma listesi var. Bunu e, kanal içeriğinde oynatma listelerine tıklayarak bu oynatma listelerinin listesine ulaşabilirsiniz. Burada gerçekten öğrenmek isteyenler onları sırayla oynatarak, notlar alarak öğrenebilir. Onlar bence e, önemli. Gene daha düzenleyeceğim, bunları böyle oynatma listelerine ilave edeceğim. İyot hakkında her şey orada var. İyot, ben o e, bütün o iyot videolarını gizlemiştim. Yani gizliye almıştım. Bugün tekrar onları aktife aldım. Neden gizliye aldım? Çünkü o kadar cahilane anlatılan bir konu ki bu iyot. Her şey mucizeymiş gibi. Ve e, bunun da alıcısı çok fazla e, olunca sen burada ne kadar gerçekleri söylesen karşınızda cahil kişiler sürekli küfür, hakaret falan öyle yorumlar. Ya ben sizden kurtulamayacağım. En güzeli ben sizi kapatayım kardeşim demiştim. Ha, şimdi kapatmayacağım. Onlar orada kendi cahilliklerini göstersinler. E, çünkü o videoları izlemek isteyenlerin de hakları. Ama işte e, aşı karşıtları veya e, iyot mucizesi taraftarları ile baş edemem arkadaşlar. Biri size iyot mucizesinden bahsettikten sonra o kişiyi tanıdığınızda şunu sorun. Ya iyot diye ortaya çıkmadan önce bu kişi nerede ne doktorluğu yapıyordu? Bu kişi nerede ne doktorluğu yapıyordu ve nasıl bir doktorluk yapmıştı? Yoksa sadece iyot sayesinde mi doktor oldu? Yani bunları e, Bunları değerlendirin. Şimdi e, bu konu çok faydalı. Ayrıca bir videonuzda her gün yumurta yenmesini tavsiye etmiyorum demiştiniz. Bu konuyu tekrar değerlendirmenizi ve bir şeyler söylemenizi, ya ne istiyorsan öyle söyleyeyim o zaman yani. <laughs> Yiyin gari diyeyim. <laughs> Ne diyeyim? Çünkü çoğu doktor her gün bir yumurta yemenin sağlığa oldukça faydalı olacağını söylüyor hocam. Bakın, köpeğinize günde beş tane yumurta da yedirebilirsiniz. Burada bir e, yani sokak köpeğimiz var köyde. Ben ona e, haftada altmış yumurta yediriyordum. İyi ki tam da hamile olduğu zamana denk gelmiş. Sabah dört, akşam dört, sabah dört, akşam beş yumurta kaynatıyordum ona. Hiç korkmadan yapıyorum. Neden? Çünkü o karnivor. E, et yiyen türden hayvanlara istediğiniz kadar doymuş yağ, kolesterol hepsini yükleyebilirsiniz. Bir şey olmaz. Ama biz karnivorlar sınıfından maalesef değiliz. O yüzden yersiniz günde bir tane, iki tane, üç tane neyse, gider bunu devam ettikten sonra üç beş hafta sonra gider kolesterolünüze baktırırsınız. Yükselmiş mi, yükselmemiş mi? Gerçi orada şunu göremezsiniz. Çünkü aç gidiyorsunuz oraya. Yemek sonrası artan kolesterolü göremeyeceksiniz. Ama hadi onu geçtik. Eğer açlık kolesterol düzeylerinizde, yani L D L düzeyiniz daha da iyisi A P O B düzeyinizde bir fark olmuyor ise yumurta yiyerek, çünkü böyle insanlar var. Ne kadar yese artmayan insanlar var. Ya da zaten L D L'si yirmi otuz giden insanlar var. Bunlar en sağlıklı olan insanlar. Uzun yaşayan. yetmiş sekiz yaşında e, otopsi yapıldığında ater, kalp e, damar sertliğine ilişkin bulgu bulunamayan insanlar bunlar. Bunlardansanız hiç mesele yok. Anlatabiliyor muyum? Ama zaten şüpheli yüksek, yüksek ya da yiyince yükseliyorsa o zaman yapmayacaksınız. Çoğunluk insanın araştırmalara göre konuşuyorsak yükseliyor. Ben bunu istemediğim için ben sadece tadımlık olarak, keyif olarak arada yiyorum arkadaşlar. Siz istediğinizi yapacaksınız. Hocam, Lactobacillus reuteri bakterisi için video hazırlamanızı rica ediyorum. Arkadaşlar, tek bakteri için video hazırlamak ancak bilimsel ortamların konusu. Probiyotikler hakkında ayrı bir şey konuşulabilir belki ama e, genel topluma yönelik bir şey söylediğinde sizin anlayacağınız şey, laktobasillerin birçok türü, yani Lactobacillus bulgaricus, acidophilus gibi türleri, laktobasil ve bifidobakterilerin kombinasyonlarını içeren iyi hazırlanmış, güvenilir bir firmadan e, hangisini yüksekçe doz alabiliyorsanız bunu almaktır. Ve bu sonsuza kadar alınacak bir şey değildir. Çünkü aldığınız probiyotik biliyorsunuz bağırsaklarınızda sadece üç beş gün yaşar. Ondan sonra ölür. Orada çoğalma diye bir şey olmaz.
Ama o kullandığınız süre içinde size faydası olmayacak diye bir şey yok. Şimdi çok uzun bir soru olduğu için çok az sayıda soru cevaplayabildik. Ama o sorunun içinde de çok, yanıtında da çok bilgi vardı. Onun için böyle yaptık. Ee, birazdan bitireyim. Merhabalar hocam. Lyme hakkında lütfen. Ya arkadaşlar bakın Lyme hep böyle tartışmalı konular ortaya konularak e, hayat bunların içinde geçiyor. İnsanlar kendileri için en önemli olan yüzde doksan dokuz nokta dokuzu bir kenara bırakıp onlara satışı yapılan şeylerle ilgileniyorlar. Ama sorunuzu cevaplandırmak boynumun borcu. Dünyada bilinebildiği kadarıyla şu: Lyme hastalığı kenelerden geçen bir hastalık. Yani Borrelia burgdorferi diye bir bakteri yayıyor bu. Kenelerde yaşıyor bu. İnsana bunu verdiğinde bu çok ciddi sorunlara yol açıyor. Böyle ciltte tipik bazı lezyonları olur bunun. Olguların yüzde sekseninde vardır bunlar. Ee, bu lezyonu ciltte gördüğünüzde sorarsınız da hastaya kene ısırığı var mı yok mu sende diye. Olsa da olmasa da henüz kan tetkiki yapmadan bile o lezyonları gördüğünüzde kene ısırmış, sende Lyme hastalığı var diyebilirsin. Bu kişilerde genellikle her çeşidinden nörolojik bulgular olur. Ne yapılır bu durumda? Antibiyotik tedavisi yapılır. Bu antibiyotik tedavisi dünyada e, tartışmalı. iki hafta, dört hafta her neyse sürer. Türkiye'de sizin bilmeniz gereken şey şu. Türkiye'de Lyme hastalığı teşhisleri son yıllarda, yani böyle son on yıl içindeki bazı istatistiklere baktığınızda yılda tüm Türkiye çapında bir yılda iki bin on altı mıydı? Sadece dört vaka vardı bütün Türkiye'de. Ama onun dışında yirmi ila elli arasında vaka var tüm Türkiye'de. Lyme olduğu net olan. Şimdi burada tutup konuşacağımız şey Lyme mi olmalı? Ha, bir her türlü hastalıkta ve hatta her türlü ruhsal rahatsızlıkta bile olabilecek ve çeşitli etmenlerle ya da kendiliğinden geçebilecek, hafifleyebilecek olan beyin sisi, halsizlik, ne bileyim depresyon, e, şey, e, çarpıntılar, karıncalanmalar, uyuşmalar, yüz bin türlü hastalıkta görülebilen şeylerle siz doktor doktor dolaştığınızda bunlara tanı koymak ve bunların altında yatan şeyi bulmak kolay olmadığı için siz hayal kırıklığına uğrarsınız. Hayal kırıklığında dolaşan böyle bir kişiye ben tutup da sende Lyme var dersem o kimsenin bilemediğini bilmiş doktor olurum. Ha hastaya da faydası olur. Nasıl faydası olur? Ha benim derdim bulundu der.
Ondan sonra artık bir lüzumsuz antibiyotik tedavisi mi yaparım ona? Bilmiyorum. Ama ona boş ilaç da verseniz faydası olur. Plasebo etkisinden. Anlatabiliyor muyum? Ya da ne verseniz faydası olmayabilir. Burada önemli olan şu. E, böyle bir kronik Lyme hastalığı diye bir şey var mı? Böyle bir şey ortaya konabilmiş değil. Burada ispatlanması gereken, sen bir şey var dediğinde ben bunun olmadığını mı ispatlamak zorundayım? Yoksa sen olduğunu mu ispatlamak zorundasın? Yani sen Lyme hastalığı geçirdin, seni bir kene ısırdı, fark etmemişsin, olabilir. Fark etmemişsin. Ee, Lyme hastalığı geçirdiğini de fark etmemişsin. Sonra o geçirdikten sonra böyle rahatsızlıkların olmuş diyorsun hastaya. Tamam. Ama kanıtın ne, delilin ne, neye dayanarak? Hiçbir şey. Lyme hastalığında antikor testi yapıyorsun. Oradaki bakterinin bakteriye karşı bir şey gelişmiş mi diye. Bir antikor gelişmiş mi diye. Bu ne demek? Sen o bakteriyle karşılaşmışsan sen de o antikor gelişmiştir. Hayatın boyunca da pozitif kalır. Nasıl kaba kulak aşısı olursun? Hayatın boyunca o kaba kulağa karşı veya boğmacaya karşı antikorların seni korur. Burada da Borrelia ile karşılaşmışsındır. İster kene ısırmış olsun, ister başka bir türlü. Fark etmeden de kene ısırmış olabilir. Türkiye'de bu değişik araştırmalarda toplumun yüzde beşi ila yüzde kırkında, hatta yüzde ellisinde, yüzde kimi araştırmalarda on kişi, yüz kişiden beşi, kimi araştırmalarda yüz kişiden ellisinde Borrelia'ya karşı, bu bakteriye, kenelerdeki bakteriye karşı antikorlar var. Tabii oradaki yüz kişinin ellisi beni kene ısırdı falan demiyor. Bir şekilde ona bulaşmış o. Ve ne, neye yol açmış? Yol açmamış. Yani sağlıklı, e, Lyme hastalığı açısından belirti vermeyen genel toplumdan bahsediyoruz. Bu durumda e, o antikorların yüksek olması bugün hasta olduğunuzu değil, nasıl bugün boğmacaya karşı antikorların yüksek olması bugün boğmaca hastası olduğunuzu göstermiyorsa, e, Lyme hastalığına karşı antikor pozitif olmanız da sizin Lyme hastası olduğunuzu göstermez. Ama sen ne yaparsın? Lyme hastalığı için tetkik yaptırırsın. Sana sonuç pozitif gelir. Benim de böyle hastalarım oldu. Ben de Lyme pozitif diyor. Ya toplumun değişik yerlerinde Türkiye'de yüzde kırk ellisinde pozitif. Ne yapacağız sana? Lyme mi oldun yani? Ne olmuş oldu? Doktoru kimsenin bilemediği bir şeyi bilmiş oldu. Ben e, Şöyle diyeyim, ortalıkta Lyme diye dolaş, eğer kronik Lyme diye bir hastalık varsa, ben buna ilişkin inandırıcı bir kanıt görmüş değilim. Eğer böyle bir hastalık varsa bile ya da olsaydı bile, şu an toplumda Lyme hastasıyım diye dolaşan ya da sen Lyme hastası denilen hastaların yüzde ya da beş yüzde birinin Lyme hastası belki olduğunu düşünüyorum. Ee, bu itibarla ben Lyme hastalığı teşhisi koymaktan kaçınacak olursam Mustafa Atasoy olarak, e, bunun karşılığındaki vereceğim zarar, bunun karşılığında yanlış yere bir Lyme hastalığı olarak yanlış tedaviler ve gerçek sebebi gözden kaçırma şeklindeki hastaya vereceğim, e, doksan dokuz hastaya vereceğim zarardan çok daha olumsuz olduğunu düşünüyorum. Onun için ben Lyme hastalığını hayatıma sokmuyorum arkadaşlar. Hmm, kaç dakika olmuştur? Valla yirmi dakika oldu. Evet, burada bitirelim arkadaşlar. Ee, sorulara hakkıyla cevap vermeye çalışıyorum. Merak etmeyin, bakın günlük yapıyoruz. Hiç fena değil, değil mi? Ee, bu şekilde devam edeceğiz. <laughs> Arkadaşlar öyle gidip iki ay boyunca gelmeyecek değilim. Merak etmeyin. Görüşmek üzere, sevgiler. Lütfen bu arada e, bu yayınları devam etmemi, aynı bir motivasyonla devam etmemizi istiyorsanız, lütfen bu çaba gösterildiğinin de farkındaysanız, yararlanıyorsanız lütfen beğeni ve yorum yapın ve e, özellikle mobil cihazlarda beğen tuşuna tıkladıktan sonra orada bir hype diye bir şey çıkıyor. Ona da tıklayıp hype'larsanız daha geniş kitlelere ulaşıyor diyorlar <laughs> arkadaşlar. Anladığım şeyler değil ama böyle söylüyorlar. Görüşmek üzere, sevgiler.